Ha, yeni mekan açmışsınız duydum. Çok güzelmiş. Geleceğim mutlaka.
Beklerim tatlım.
İyi dersler anneciğim.
Teşekkürler.
Ay gördün mü gideni? Kadın da bayılıyor kendi reklamını yapmaya. Gıcık.
Nazlı, sen hala çok sinirlisin. Bak biz ne yapalım biliyor musun? Boğaz'a gidelim. Bir Türk kahvesi içelim. Sen orada sakinleş. Sonra kadını görmeye gideriz ha?
Hı, İpekciğim biz ne yapalım biliyor musun? Önce gidelim ben şu kadını bulayım. Ondan sonra saçını başını yolayım o kadının. Sonra beraber oturalım karşılıklı. Oh mis gibi keyif kahvemizi içelim, tamam mı? Dönüyorum ben buradan.
Dönme Nazlıcığım.
E ne kuyumcu bu tarafta, ne yapayım?
Çünkü kuyumcuya gitmeyeceğiz. Çiçekçiye gideceğiz. Tabii sen kadını aldığı mücevherin merakından kuyumcuya odaklandın. Ama Birol kuyumcuya kendi gitmiştir. Çiçekler eve gönderilmiştir. Kadının kimliğini kuyumcudan bulamayız.
Bulamayız.
O yüzden çiçekçiye gideceğiz. Anladın?
Ay iyi ki varsın. Tamam bayılıyorum senin bu zeka pırıltına.
Ama sakin oluyoruz tamam mı? Derin nefes al. Heh, şimdi yavaş yavaş gidelim. Tamam hadi düz git.
Tamam gidiyorum. Burası değil mi?
Evet evet dur. Nazlıcığım hayırdır nereye? Sen arabada bekliyorsun. Ben gidiyorum ve geliyorum tamam.
Tamam. Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben şuradaki sarı turuncu olan çiçeği görebilir miyim acaba?
Tabii.
Hale seni çok seviyorum. Hale! Hale'yi çağırın bana ne olur. Yoksa atlarım bak. Duyuyor musunuz beni?
Abi bu kez atlar mı?
Oğlum nereden bileyim atlar mı? Gevezelik yapacağını git Hale'yi çağır gelsin.
Tamam tamam.
Biriniz Hale'yi çağırır mı lütfen artık?
Ee, alo, intihar teşebbüsünde bulunan bir tane arkadaş var. Bir an önce gelmeniz gerekiyor.
Hale! Seni çok seviyorum.
Ay ne oluyor ya?
Lütfen kusura bakmayın, acele işim var.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hale abla, Harun abi gene dama çıkmış. Kendini atmadan yetiş.
Yine mi ya? İşte size bahsettiğim kör olası kocam bu.
Gel abi gel.
Pek aşkım ne yaptın öğrenebildin mi?
Öğrendim her şeyi, hiç merak etme Nazlıcığım. Yalnız çatıya bir adam çıkmış. Hemen ona bakıp geleceğim, tamam mı?
İyi git. Ben gelemem öyle çatıya matıya.
Sakin.
Hale gelmedi mi daha?
Harun in aşağıya. Bak aleme rezil oluyoruz.
Affettin mi? Affettiysen inerim, yoksa inmem. Ne olur affet beni. Seni gerçekten çok seviyorum. Bu yüzden buradayım işte.
İn aşağıya bak herkese rezil olduk.
Rezil olduk ha. Ben aşkından rezilim. Atlayacağım bu sefer. Atlayacağım, tutmayın beni. Hale! Seni seviyorum. Çok seviyorum seni.
Bak Hale gözü dönmüş, atlar mı atlar. Bak affet çocuğu. Senin yüzünden ölecek.
Eh yeter ya susun. Harun in aşağı. Bak sabrım taşıyor.
Atlıyorum Hale. Beni affet. Affet beni. Bak mezarıma gelip çok ağlarsın. Hale affet beni. Seni çok seviyorum. Hale bak, affetmezsen atarım aşağıya kendimi. Hale! Ya biriniz Hale'yi ikna etsin. Hale affettin mi? Aşkım seni dinliyorum. Affet.
Harun in aşağıya.
Affet beni aşkım. Eşeğin tekiyim ben. Şerefsiz önde gideniyim. Ne olur affet beni.
Şey, beyefendi pardon, bakar mısınız?
Sen nereden çıktın? Yaklaşma. Yaklaşma dedim. Sen kimsin?
Tamam, lütfen sakin olun. İpek Gümüşçü ben, siz?
Harun Özü doğru.
Çok memnun oldum Harun Özüdoğru Bey.
Yaklaşma. Bir adım daha atarsanız atarım kendimi. Karımı istiyorum ben. Sen git o gelsin.
Tamam, sakin olun lütfen, yani istesem de gelemem. Bakın beyefendi, sizin için çok karmaşık yollardan geçtim. Yani sonuç olarak her şeyin bir çözümü vardır, öyle değil mi? Yani ölmek bir çözüm değil. Siz karınızı seviyor musunuz?
Hem de deli gibi seviyorum.
Az önce tanıştım, kendisi çok tatlı maşallah.
Lütfen gelsin. Çok seviyorum. Ondan ayrılmak istemiyorum. Boşanmak istemiyorum.
Ha, yalnız beyefendi eğer intihar ederseniz Evliliğiniz otomatikman sona eriyor.
Ne?
Yani siz evliliğinizin bitme ihtimali yüzünden intihar etmek istiyorsunuz ya. Eğer intihar edip ölürseniz evliliğiniz zaten biter. Yani bu evliliği ancak hayatta kalarak kurtarabilirsiniz. Harun Bey oradan uzaklaşırsanız Hale Hanım rahatlayacaktır. Hale Hanım rahatlarsa sizin ilişkiniz de rahatlayacaktır. Böylece boşanma konusunu karşılıklı konuşabilecek hale gelirsiniz.
Öyle galiba.
Güvenin bana. Karşılıklı iletişim en karmaşık problemleri bile çözer.
Yaklaşma!
Sakin olun.
Atarım kendimi aşağıya.
Lan sen gerçekten atlamak mı istiyorsun? Bayağı da yüksekmiş ha.
Beni nasıl aşağıya atar ya? Anlamıyorum.
Gel gel.
Neredeyse ölüyordum.
Ne işin vardı o zaman tepede?
Canıma kastetti. Şikayetçiyim. Deli o adam, deli.
Et lan. Etmezsen hatırım kalır. Bana bak, seninle ilgili bir daha bir anons duyarsam olacaklardan sen sorumlusun. Kafanı topla kafanı.
Şahin Başkomiserim, geç kalmayalım daha fazla.
Pardon, pardon bakar mısınız Şahin Bey? Siz hiç utanmıyor musunuz? Başkomisermişsiniz bir de.
Harbiden siz kimsiniz ya? Yukarıda ne işiniz vardı sizin?
İpek Gümüşçü ben. Psikoloğum. Aktif olarak çalışmıyorum ama arkadaşlarıma hobi olarak yardımcı oluyorum. Yani Harun Bey'i çatıda görünce ben yardım etmek istedim.
Vay. Psikologsunuz ha? Ama hobi olarak yapıyorsunuz. Hobi olarak psikologluk mu yapılır ya? Ne bileyim böyle örgü falan örsen hobi olarak.
Bu alaycı üslubunuz. Aslında bir savunma mekanizması. Altında yatan sebepler arasında bastırılmış öfke yer alır. Bence siz profesyonel bir yardım alın.
Sizin gibiler yüzünden kafayı yedik psikolog hanım. Yani polise hakaret suçtu. Niye atmıyorsun içeri?
Gidelim başkomiserim.
Ay İpek, bir sakin ol ama bir toparla kendini Allah Allah ya.
Nazlı adamı çatıdan aşağı attı diyorum. Gözümün önünden gitmiyor bir türlü. Bir de adam polismiş. Üstelik başkomiser. Düşünebiliyor musun? Mutlaka bir psikoloğa görünmesi lazım.
Tamam, şimdi bana odaklanabilir miyiz rica etsem, benim derdimle ilgilenebilir miyiz? Adresi buldum mu bulmadım da onu bile söylemedin ya.
Buldum buldum.
Bir dakika ya. Senin girmenle çıkman bir oldu. Sen ne ara aldın adresi? Hı?
Şöyle oldu. Arabadan inerken gayri ihtiyari dükkanın tabelasına baktım. Silinmişti. Dükkan sahibi bir kadındı. Yorgun ve üzgün görünüyordu. Bu dikkatimi çekti.
Ee?
E'si? Konuya nasıl gireceğimi düşünürken masada duran kartviziti gördüm. Dükkan yazısıyla kartvizite geçen isim aynı değildi. Sonra kafamı kaldırdım, bir baktım kadının arkasındaki duvarda çerçeve izi var. Uzun zamandır orada asılı olan bir tabloya da fotoğraf yeni indirilmiş belli ki. Sonra kadının parmağını gördüğümü hatırladım. Yüzük parmağında belirgin bir iz vardı. Yıllardır takılan bir yüzük çıkarılmış. Muhtemelen alyansı. Kadın kocasından yeni ayrılmış, erkeklerle ilgili bir problemi vardı ki bizimle empati kurabileceğini düşündüm ve dürüst olmaya karar verdim. Ben size hiç yalan söylemeyeceğim hanımefendi. Ee, benim bir arkadaşımın kocası tarafından aldatıldığını düşünüyor. Sonrası aktı gitti işte.
Ay, ay sen muhteşem bir kadınsın ya.
Nazlıcığım lütfen önüne bakar mısın artık? Kaza yapacağız bak.
Ay dayanamıyorum ama ya.
Ay Nazlı dikkat et. Nazlı, Nazlı ama ya Nazlı önüne bakmıyorsun bak.
Benim mi suçum? Adama bak.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.